Herkese merhabalar. Kova burcu erkekleriyle alakalı konuşacağız sizinle. Uranüs ve Satürn etkisinde olan Kova burcu erkek özelliklerinde bize neler veriyor? Hadi biraz bakalım. Kova burcu erkekleri Uranüs'ün devrim niteliğindeki fikirleri e, ve düşünceleriyle birlikte özgürlüklerine inanılmaz düşkünlerdir ve bireysel olarak bu özgürlüklerine e, kesinlikle karışılmasını istemezler. Kısıtlanmaktan ve özgürlükleriyle alakalı kendilerine bir şey söylenmesinden çok hoşlanan insanlar değildir. Çünkü çok derin araştırırlar ve o konu hakkında sabit fikirleri vardır. Ve bundan dolayı da yanlış bir şey söylediğinizde ya da ona uygun olmayan şeyler söylediğinizde onu derinlemesine size anlatarak onu inandırmaktan çok hoşlanırlar. Bundan dolayı da bir kova burcuyla, zekasıyla yarışmak çok kolay değildir. Her ne kadar özgürlüklerine düşkün olsa ve bunu evlenseler bile o bireysel özgürlüklerine karıştırmak istemezler ya da o şekilde düşünen insanlarla gezmekten çok hoşlanırlar ve öyle bir eş seçmeyi tercih ederler. Eğer e, kısıtlamaya yatkın ya da işte bu türlü gezmeyi seven bir insan değilse evlendiği kişi kendisi gezerek e, hayatını yaşamaktan ve özgürlüğünü devam ettirmekten çok hoşlanırlar. Fakat mutlaka geri döndüklerinde bir aileleri olsun, mutlu bir aileleri olsun isterler. Bundan dolayı da e, döndükten sonra o e, gezmeyi ya da kültürel faaliyeti yaptıktan sonra ailelerine geri dönerek e, onlarla birlikte vakit geçirmekten çok hoşlanırlar. Arkadaş çevreleri çoktur. Arkadaşları çok severler. Kolay kolay dost edinmezler. Kolay kolay e, sırlarını paylaşmaktan çok hoşlanmazlar. Onun için çok çevreleri vardır ama çok az dostları vardır. E, Gezmeyi, eğlenmeyi, kültürel faaliyetleri, özellikle tarihi konularla alakalı derin bilgi, gezdikleri yerler hakkında derin bilgiler edinmekten çok çok hoşlanırlar. Kendileri böyle derin aile, yani manevi olarak çok böyle mutasip dine düşkün bir ailede bile olsa o konuyla, dinle alakalı derin araştırmalar yaparak kendilerine göre doğruları almak çok önemlidir o onlar için ve teknoloji zekaları çok gelişmiştir. Teknolojiye büyük ilgileri vardır. Teknolojiyle alakalı e, yeni çıkan modellerden çok hoşlanırlar ve mutlaka alırlar. E, genelde zeka, çok zeki olduklarından dolayı da mucitler e, Kova burcundan çıkar. Kova burcu erkekleriyle alakalı genel bilgileri söyledik. Tabii ki buradaki detaylar genel harita analizlerinde çok daha önemli. E, fakat genel özellikleri bu şekilde. Cool yapılı e, kova burçlarını neden böyle olduklarını az çok anlayabilecek nitelikleri söyledim size. Hap bilgileri verdim. E, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Diğer burçlarda ve diğer genel transit haritaları bilgilerinde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.